Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni kamera şeyi aldık. Esmamra'yla bugün videolar çekebiliriz, turnuvalar yapabiliriz, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar iki saniye bekleyin, biz salonu toplayalım çünkü bayağı bir dağıldı. Görürsünüz. Şu an görüyorsunuzdur beni. Siyah görüyorsunuzdur. Siyah görüyorsunuzdur çünkü güneş vuruyor. Bu yüzden de gün özür dileriz. Neredeydi ya? Yastığı gördün mü? Gökhan Emir götürmüş. Ha, şurada. Arkadaşlar ne haber? Şöyle. Bugün bakın şimdi ne yapacağım. Biraz dikkatli olmalıyım valla. Bir an gidebilir. İnşallah görüyorsunuzdur. Dur şunu ikinci ayara getireceğim. De, görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın dilerim. Şöyle. Burası şöyle arkadaşlar. Bakın şimdi arka kamerayı göreceksiniz. Evet. Esmamra'yı şu anda her şeyi görüyorsunuz. Ben buradan ayarlıyorum.
Ya abi.
Allahu Ekber.
Beni gösterme.
Şu an Esmamra'yı görüyorsunuz.
Beni gösterme.
Dur. Dur lan. Dur.
Beni gösterme.
Evet, şu an görüyorsunuz. Evet. Ayırdım. Bekleyin şimdi yakınlaştırma.
Arkadaşlar ben büyümüş müyüm sizce?
Siz söyleyebilirsiniz de. Heh. Ne haber?
Büyümüş müyüm sizce arkadaşlar?
Kocaman görünüyorsun.
Bu.
Arkadaşlar şimdi bakın götürüyorum. Anam.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizce büyümüş müyüm ya ben?
<laughs> Televizyona çarptı. Bence büyümüş ya. Dur. Şuraya çık. Şuraya çık.
Şöyle bir bakayım, büyümüş müyüm ben?
Bence büyümüş ya. Şşt bıttık, sen hiç büyümemişsin. Dur. Şimdi şu arka kamerayı alayım. Ne haber?
Yani hiç büyüdüm mü ben bile göremiyorum. Yani abim bana Osman dedi.
Şu an inşallah tablet düşmez diyorum, yaralıyorum. Çünkü aşağıya bir tane pop koyarım demiştim ya.
Bu da çarptı.
O pop burada. Aa, ayağımdan vurdu.
O pop burada değil arkadaşlar.
Aa, aa.
O pop burada değil.
Burada can çekişiyorum, burada pop değil yalan.
Yani hiç hiç evet. <laughs> O yastık.
Allah! Aa! Aa!
Pop pop pop.
Aa!
Bugün
Aa! Can çekişiyorum. Can çekişiyorum, ayağıma çıkıyor ya.
arkadaşlar.
Aa!
Bayağı büyümüşüm bence ya.
Aa! Her yerimden vurdu o.
Nerede topu?
Dur.
Burada mı?
Anam bisiklet mi zannediyor? Evet, motosiklet mi gitsek?
Arkadaşlar bugün
Hadi.
bakın hemen gitmem. Bir bak orada. Oraya da bak.
Arkadaşlar.
Selam.
Arkadaşlar bu arada Gökhan Emir'in videolarını Gökhan Emir.
Gökhan Emir'in videolarının üçüncü gelmesini istiyorsanız
Evet. Abim konuşturuyor.
beş like atarsanız yapıyorum. Evet. Herkes sanıyor kendi konuşuyor ama aslında.
Atadak Atadak
Ben.
Aha, bir konuşurken görsünler bebekçe.
Tamam. Dur. Bebekçe konuşacağım. Çekil.
Atadak Bir yapsana. Burada önünde, kameranın önünde ki senin yaptığını bilsinler.
Bak şimdi.
Bakın Gökhan Emir'i konuşturmadı.
Bugün. Evet arkadaşlar. Benim adım Tıtırabey. Dur yaklaşayım.
Merhaba Atadak. Benim adım Atadak. Adım da Mehmet Bey.
Allah! Tü! Tü! Tü!
Merhaba Atadak. Benim adım Mehmet Efe.
Çekmiştik bisiklet Hadi gelin şu babayı çekelim.
Zigzag zigzag.
Çekelim mi? Tamam. Bugün ne yapacağız?
Lütfen.
Bilmiyorum. Yeni kamera şeyini tanıttık.
Baba, baba.
Aa, Allah kafama bak. Kafam düz oldu.
Anne. Ma.
Neyse.
Ma.
Arkadaşlar şimdi Esma Mire'yi göreceksiniz.
Ma. Aba. Kumanda.
Şimdi şöyle kamerayı değiştireyim.
Ha. Ma.
Şu an görüyorsunuz Esma Mire'yi.
Ma. Ha.
Biraz geriye git, geriye.
Ha.
Heh.
Anne. Ma.
Heh.
Biri ayrılmış, biri ayrılmış.
<laughs> Evet.
Biri ya. Evet, konserime geldiniz.
Şimdi ben buradan
Hoş geldiniz. Konserime geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
arkadaşlar iki saniye durduracağım.
Bir ayrılmış.
Evet, devam ediyoruz. Sayaç devam ediyor mu? Aynen, tamam. Yalnız arkadaşlar bayağı bir para verdik. Bunda like atmayı unutmayın değil mi? Bakın şimdi. Lan dur lan, üflemeye çalışıyorum. Bay bay. Yok şimdi. Oo bak tek elimle.
Abim bak.
Oo.
Arkadaşlar abi çekilsene kameranın önünden.
Bay bay.
Çekilsene bir de.
Yardım edin.
Arkadaşlar şimdi size bir şey soracağım. Kamera iyi çekiyorum diye çekebiliriz. Yeni tablet. Nasıl? Yeni tablet olduğunu şuradan tanıtayım arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz ekranım böyle. Oyunlarımız. Yakında Gangstar dört gelecek yeni kamera şeyinde. Çünkü çok güzel çekebiliyorum.
Artık beni gösterin.
Evet, arabamız nasıl ama Lamborghini.
Şimdi benim canım oldu.
Tamam.
Kavga etsek de ben çok seviyorum.
Aa! La yapma, la yapma.
Allah karnım. Ma, ade, ma, a, ma.
La yapma. Bugün en çok ah, bugün en çok Lego sektirme yapacağız. Bir an öyle yapabiliyoruz. Şimdi başlayalım. Aa! Bekleyin. Tamam mı? Yok baby. Ne haber kanki? Ne haber? Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Ne haber kankiler?
Başla.
Evet arkadaşlar, yarışmacımız Esma Bey'i alkışla çağırıyoruz. Woohoo! Bize şarkı söyleyecek. Evet, şarkı söyleyecek. Biraz geriye git Esma. Evet, biraz geriye git.
Mikrofonumu verir misiniz? Mikrofon.
Mikrofon dur. Atıyoruz mikrofonu. Dur. Ve mikrofon. Al bakalım. Basla.
Dur biraz daha geri git, görünmüyor.
Hadi, hadi.
Dur dur.
Baba. Arkadaşlar bekleyin.
Al.
Yeni mikrofon.
Dur dur duracağım. Selamun aleyküm. <laughs>
Beni ayrılmış.
Evet. Yarışmacımız Esma Mira'yı armağanla çağırıyoruz. Esma Mira çıkabilir yerinden. Geliyor. <laughs> Evet, nasıl bir şarkı söyleyeceksin Esma Mira?
Ben de evet tabii ben. Ee, türkü söylüyorum.
Tamam. Başla.
Konuklarımız nerede bizim? Gelin.
Vay la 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 la. Vay la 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 la. La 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 la. Vay la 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 la. La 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 la.
Türkü'nü bilmiyorsunuz mu?